İşlem konusuyla devam edeceğiz matematik konularımıza. Değerli arkadaşlarım, fonksiyonlardan aslında doğma bir konu işlemde. Tanımlarken işte yıldız, kare, işte üçgen, yuvarlak vesaire vesaire semboller kullanıyoruz işlemi. Şöyle tanımlıyoruz. Diyelim ki A işlem B eşittir A çarpı B artı A eksi B gibi tanımlanmış olsun. Burada işte atıyorum 2 işlem 3 nedir dediğinde A gördüğümüz yere 2, B gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. Dolayısıyla bir iki bilinmeyenli fonksiyon edasıyla davranıyoruz. 2 çarpı 3 artı 2 eksi 3 şeklinde işlemi yapıyoruz. Buradan da ne çıkıyor işte? 6, 8, 5 çıkıyor. Altta benzer bir örnek var yine. Tam sayılarda tanımlı bir işlem verilmiş bakın. Eksi 2 işlem 4 nedir diye soruyor. Bunun anlamı arkadaşlar x gördüğümüz yere eksi 2, y gördüğümüz yere de 4 yazacağız. Dolayısıyla 2 çarpı eksi 2 artı 2 çarpı 4 eksi x yerine yine eksi 2, y gördüğümüz yere de 4'ü yazıyoruz. Bakın ne oldu? Eksi 4 artı 8 yine eksi eksi artı yapacak. 4 çarpı 2 8. 16 eksi 4'ten de 12 olarak cevabı buluyoruz. Bir başka sorumuz. Bir işlem tanımlanmış yine x işlem y, x üzeri y artı y üzeri x artı 3. Soruda 2 işlem eksi 1 nedir? Felsefemiz aynı. X gördüğümüz yere 2, y gördüğümüz yere eksi 1 yazıyoruz. Ne oluyor peki? 2 üzeri eksi 1 artı eksi 1 üzeri 2 artı 3 şeklinde oluşuyor işlemimiz. Buradan 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2 artı eksi 1'in karesi 1 artı 3. 1 bölü 2 artı 4'ten cevabı 9 bölü 2 olarak D seçeneğindeki gibi bulmuş oluyoruz. Biraz dolaylı sorulabilir sorularımız. Mesela sıradaki örneğimiz öyle. Reel sayılarda bir üçgen işlemi 1 bölü A işlem 1 bölü B eşittir 2A artı 3B eksi A çarpı B biçiminde tanımlanıyor. 1 bölü 2 işlem 3 de nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 2 işlem 3 sorulduğu zaman anlam şu oluyor. 1 bölü A olan yerde 1 bölü 2 olacak. Bakın. O zaman 1 bölü A 1 bölü 2 olacaksa A'nın buradan 2 olması lazım. Diğer taraftan 1 bölü B olan yerde de 3 olması lazım. 1 bölü B 3 ise B gördüğümüz yere de 1 bölü 3 yazacağız.
Bunu işlemimizde yerine koyarsak 2 çarpı bakın A gördüğümüz yere ne yazıyorduk? 2 yazıyorduk. 3 çarpı B gördüğümüz yere 1 bölü 3 yazıyoruz. Biraz 3'ler garip çıkıyor farkındaysanız. <laughs> Tam 3 olmuyor. Eksi A çarpı B yani 2 çarpı 1 bölü 3 olur. Buradan arkadaşlar 4 3'ler gitsin artı 1 eksi 2 bölü 3 oluyor. 5 eksi 2 bölü 3 işlemimiz ve nihai olarak 15 eksi 2'den 13 bölü 3 olarak buluyoruz. Doğru cevabımızı A seçeneğinde olduğu gibi. Mevzu bu. Yani yerine yazmayla ilgili. Ama tabi bazı detaylar var. Reel sayılarda bir yıldız işlemi A işlem B 3A eksi B artı 7 şeklinde tanımlanıyor. 4 işlem x 22 ise x kaçtır? Ne yapacağız? A gördüğümüz yere 4, B gördüğümüz yere x yazacağız. Bulduğumuzu 22'ye eşitleyeceğiz. 3 çarpı 4 eksi x artı 7 eşittir 22 diyeceğiz. Bakın 12 19 eksi x eşittir 22. Buradan x 22 eksi 19 eksi x 3. Buradan x'in de eksi 3 olduğunu söyleyebiliriz. Devam. X işlem y eşittir x artı y eksi x çarpı y. 2 işlem a 11 ise a kaçtır? Sorulmuş bir soru. Haliyle deminki sorunun aynısı format olarak. X gördüğümüz yere 2, Y gördüğümüz yere A yazacağız. 2 artı A eksi 2 çarpı A eşittir. Sonuçta 11 olacak. Buradan 2 eksi A eşittir 11. Buradan da A'nın eksi 9 olduğunu kolaylıkla söyleyebileceğiz. Değerli arkadaşlarım, bir işlemde A işlem B eşittir B işlem A oluyorsa bu işlemde değişme özelliği var demektir. Yani yerleri değişse de sonuç değişmiyor anlamına gelir. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Biraz garip bir soru. Pozitif tam sayılar kümesinde bir işlem tanımlanmış. X işlem Y, x eksi 1 faktöriyel çarpı y artı 1 faktöriyel. Buna göre A işlem A eksi 1, A eksi 1 işlem A oranı 3 bölü 5 verilmiş. A'yı da sormuş. Bakın bu ne anlama geliyor arkadaşlar? A işlem A eksi 1. Yani x gördüğümüz yere A yazacağız. Y gördüğümüz yere A eksi 1 yazacağız. Yazalım hocam. X'e A yazarsak A eksi 1 faktöriyel çarpı Y gördüğümüz yere A eksi 1 yazarsak A eksi 1 artı 1 faktöriyel. Payda da A eksi 1 işlem A var. Yani tam tersi var. Dolayısıyla x gördüğümüz yere A eksi 1 yazacağız. Yani A eksi 1 eksi 1 faktöriyel olacak.
Çarpı y gördüğümüz yere de a yazacağız. Yani bu da <clears throat> ne anlama geliyor? A artı 1 faktöriyel. Burada benzetme yapacağız arkadaşlar bu aşamadan şöyle sonra. Şöyle sola alayım. <clears throat> Bakınız a eksi 1 faktöriyel çarpı şuradan artı eksi 1'ler gidiyor. A faktöriyel geliyor. Efendime söyleyeyim. Aşağıda a eksi 2 faktöriyel geliyor. Çarpı a artı 1 faktöriyel. Faktöriyel sorusu oldu bu aşamadan sonra. Bu da 3 bölü 5'miş. Şöyle sadeleştirelim arkadaşlar. Örneğin ne yapalım? A artı 1 daha büyük olduğu için bunu A'ya benzetelim. A eksi 1 de A eksi 2'ye benzetelim. Bakın A eksi 1 faktöriyeli A eksi 1 çarpı 1 eksi A eksi 2 faktöriyel çarpı A faktöriyeli aynen yazalım. Payda kısmında da arkadaşlar A eksi 2 faktöriyel çarpı A artı 1'i de A artı 1 çarpı 1 eksi A faktöriyel yazalım. A faktöriyeller gider. A eksi 1 faktöriyeller de gider. A eksi 2 pardon faktöriyeller de gider. Bakın pay kısmında ne kalır? A eksi 1. Payda kısmında ne kalır? A artı 1. Bu sonuç neydi arkadaşlar? 3 bölü 5'ti. Buradan içler dışlar yaparsak şöyle yerim dar ama 5A eksi 5 eşittir 3A artı 3 olur. Buradan arkadaşlar 2A eşittir 8. A'yı da 4 olarak buluruz. Evet. Biraz ameleliği var ama yapılabilir bir soru. Yine biraz formatı enteresan bir soruyla devam ediyoruz. Reel sayılarda üçgen ve yıldız işlemleri tanımlanmış. A üçgen B, A artı B eksi 1. A yıldız B, 2A eksi B artı A çarpı B. 2 üçgen 3 üzeri 1 yıldız eksik. Bunları ayrı ayrı bulup yerine yazacağız. Şimdi şöyle üstte göstereyim. 2 üçgen 3. Ne yapacağız? 2 artı 3 eksi 1. Yani 4. Payda kısmı 4 çıkıyor. Efendime söyleyeyim 1 işlem eksi 2 yıldızda yerine koyacağız. Burada bakın 1 işlem eksi 2 eşittir. 2 çarpı 1 eksi eksi 2 artı 1 çarpı eksi 2.
Bakın arkadaşlar burası 2 artı 2 eksi 2 olacak. Şurada bir eksimiz var. Kalemin azizliğinden gözükmüyor. Buradan artı eksi 2 gidecek. 4 üzeri 2 olacak. Bu da cevabın 16 olacağı anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Etkisiz elemanla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir işlemde bir elemanı etkisiz elemanı işleme sokarsanız yine o eleman çıkar. Etkisiz elemanı E harfiyle gösterirsek arkadaşlar, X işleme eşittir X oluyorsa ya da E işlem X. Değişme özelliği olacak bu işlemlerde. X işlemi ya da E işlem X sonuçta yine X'i veriyorsa arkadaşlar bu elemana etkisiz eleman diyoruz. Örneğin çarpma işleminde etkisiz elemanımız 1. 1 ile çarpılan her şey kendisi olur. Toplamada da 0. 0 ile neyi toplarsak toplayalım yine kendisi olur. Şimdi bir işlem tanımlanmış. A işlem B, A artı B eksi 4. Bunun etkisiz elemanı sorulmuş. Şöyle buluyoruz arkadaşlar etkisiz elemanı. Diyoruz ki bir x elemanıyla etkisiz elemanı işleme sokarsak yine x olacak. Bunu işlemde uyguluyoruz. Yani A gördüğümüz yere x, B gördüğümüz yere E harfi yazıyoruz. <clears throat> Affedersiniz. O zaman ne oluyor? X artı E eksi 4 eşittir x oluyor. X'ler de gidiyor arkadaşlar bakın. Buradan E eksi 4 0, E eşittir 4 bulunuyor. Bu işlemin etkisiz elemanı 4'müş. Reel sayılarda tanımlı A işlem B 2A artı 2B eksi A çarpı B'nin etkisiz elemanını soruyor. Yine buradan aynı taktiği uygulayacağız. X işlem E eşittir X olacak. Yani A gördüğümüz yere X, B gördüğümüz yere E yazacağız. 2x artı 2e eksi xe eşittir yine x olacak. Bakın amacımız burada arkadaşlar etkisiz elemanı bulmak olduğu için E ile olanlar bir tarafa, X'li olanlar bir tarafa diyeceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar buradan <clears throat> 2e eksi x'e eşittir x eksi 2x'ten eksi x olsun. Burayı e parantezine alırsak 2 eksi x eşittir eksi x olur. E eşittir eksi x bölü 2 eksi x. Şimdi bunun anlamı ne arkadaşlar? Yani şimdi bakın x gördüğüm yere A gördüğüm yere x, B gördüğüm yere E yazdım. 2x artı 2e eksi x'e eşittir bana neyi verecek? Etkisiz eleman yani x verecek.
Devamında arkadaşlar ne yaptım dikkat edin. Etkisiz elemanı bulmak istediğim için içinde E olanlar bir tarafta dursun dedim. Yani E'yi yalnız bırakacağım. Yalnız bıraktığımda böyle harfli bir ifade çıkıyorsa bir sayı çıkması lazım mutlaka etkisiz elemanın arkadaşlar. Sayı çıkmıyorsa etkisiz eleman yoktur arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. Yani bunun mutlaka bir reel sayı olması gerekiyor. Harfe bağlı çıkamaz. O zaman etkisiz eleman olmuyor. Ters eleman arkadaşlar bir elemanın tersini A üzeri eksi 1 diye gösteriyoruz. Bir elemanla arkadaşlar o elemanın tersini işleme soktuğumuzda bize etkisiz elemanı verecek. Bir elemanla o elemanın tersini işleme soktuğumuzda bize etkisiz elemanı verecek. Dolayısıyla ters eleman bulurken önce etkisiz eleman bulmak zorundayız. Bakınız bir işlemde anlatayım. Diyor ki reel sayılarda üçgen işlemi 2A artı 2B artı A çarpı B eksi 2 biçiminde tanımlanıyor. 5'in tersi kaçtır? Şimdi terse geçmeden önce şunu yapıyoruz. Bir x elemanı ile etkisiz elemanı işleme sokarsak yine x olacak diyoruz. Bunu uyguluyoruz. 2x artı 2e artı xe eksi 2 eşittir x olacak. Ne yaptım? Yani A gördüğüm yere x, B gördüğüm yere e yazdım. Biraz önce de bahsetmiştim. Amacım e'yi bulmak için E olanlar bir tarafta, diğer tarafta diğer ifadeler bir tarafta olsun. Bakın buraya arkadaşlar E parantezini alırsanız buradan 2 artı x gelir. Buradaki eksi 2 ve 2x'i diğer tarafa atacağız. X var zaten. Eksi 2 artı 2 geçer. Artı 2x de eksi 2x geçer. Dolayısıyla arkadaşlar buradan E parantezinde 2 artı x eşittir ne olur? 2 eksi x olur. 2a 2e artı x e eksi 2 eşittir x dedik. Evet. <laughs> Bu işlemin etkisiz elemanı yok. Ki tersi olsun. Herhalde ufak bir yanlışlık olmuş. Şuraya artı yapalım, düzeltelim. Şurayı da artı yapalım. O zaman bu artı 2 bu tarafa eksi 2 geçer. Dolayısıyla burası eksi 2 eksi x olur. Eksi x eksi 2 olur. Şimdi etkisiz elemanımız çıkacak. Buraya eksi parantezini alırsak arkadaşlar 2 artı x bölü 2 artı x. 2 artı x'ler gider. Ne kalır? 1 kalır burada. Ama önde eksi var, dikkat edin. Etkisiz elemanı bulduk. Eksi 1.
Etkisiz elemanı bulduktan sonra tersi nasıl bulacağız? Meşakkatli bir işlem. 5'in tersini soruyor. Bunu simge olarak kullanmak biraz zor. Onun için harf kullanacağız. 5 ile 5'in tersini işleme sokarsak etkisiz elemanı verecek. 5 ile 5'in tersine bir şey diyelim. Mesela ne diyelim? K diyelim. 5'in tersi K olsun. Etkisiz eleman yani eksi 1'i verecek. Bu işlemi yerine yazıyoruz arkadaşlar. 2 çarpı 5 artı 2 çarpı K artı 5 çarpı K artı 2 eşittir eksi 1 olacak. Burada bakın 2K, 5K, 7K olacak burası. Şurası da ne oldu arkadaşlar? 10, 12. Diğer tarafa attık. Eksi geçer. Eksi 13 olur. Buradan da K eşittir. Eksi 13 bölü 7 bulunur. Şimdi bu eksi 13 bölü 7 dediğimiz 5'in tersi olmuş oluyor. Evet. Tabii şıklarda olmayacak soruyu değiştirdiğim için. <laughs> Şunu da E şıkkı yapalım. Eksi 13 bölü 7. Cevabımız da E seçeneği olsun. Yutan eleman kavramı çok çıkmıyor karşımıza ama yutan elemanda arkadaşlar bir işlemde kim ki yutan elemanlı işleme girerse gene yutan eleman çıkar. Yani çarpmadaki 0 yutan eleman mesela. Toplamada yutan eleman kavramı yok. Çarpmada 0 işlem, yani 0 çarpı 5 işlem olarak çarpma işlemi alalım. 0 çarpı 5 0. 0 çarpı 7 0. Hep 0 çıkıyor. Tanımlarken de şöyle diyoruz. Bir x elemanı ile yutan elemanı y harfiyle gösterelim. Yutan eleman işleme girerse yine yutan eleman çıkar. Bunu uyguluyoruz. Bir tane yapalım mesela. Yukarıdaki işlemi yutan elemanını soruyor. Şöyle diyeceğiz. X işlem yutan eleman yine yutan eleman olacak. Yani A gördüğümüz yere X, B gördüğümüz yere Y yazacağız. Bu da ne anlama geliyor? 3x artı 3y eksi 2xy eksi 3 eşittir y olacak. Amacımız y'yi bulmak arkadaşlar. Dikkat edin. Dolayısıyla y'ler bir tarafta olacak. Şöyle yapalım. Y'li olanların hepsini sağa atalım. Evet. Sol tarafta neler kalıyor? 3x kalsın, eksi 3 kalsın. Şimdi diğer tarafa attığımızda gene bir <laughs> facia yaşıyoruz. Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yok yok, kurtardık bu sefer. 2xy, 3y'yi diğer tarafa atarsak burası eksi 2y olur. Artı 2xy olur. Eksi artı geçsin. Burayı 3 parantezine alalım. X eksi 1. Şurayı da arkadaşlar 2y parantezine alalım ama şöyle gösterelim onu. 2y aldığımız zaman bakın buradan eksi 1 kalıyor arkadaşlar. Diğer taraftan da artı x kalıyor. Bu eksi x artı 1 ile x eksi 1 aynı şey demek zaten. Gönderelim bunları. 3 eşittir 2y. Buradan da y eşittir 3 bölü 2 olur yutan eleman.
Bu da B seçeneğinde bulunur. Tablodaki işlemlerimiz de buna benzer bir felsefeyle işler arkadaşlar. Bir üçgen işlemi tanımlansın. Satır ve sütunların kesişimiyle işlemlerin sonucu bulunur arkadaşlar. Nasıl yani? Şöyle tarif edeyim üzerinde. Örneğin diyelim A işlem B bulunacak. Satır ya da sütununu almanız önemli değil. A işlem B ikisinin kesiştiği yer o işlemin sonucunu vermiş oluyor C. Örneğin C işlem E. C'yi aldınız, E'yi aldınız, kesiştirin. Satır ya da sütunu almanız önemli değil. Sonuç bize C'yi verecek. Bu bir arkadaşlar. Şimdi birkaç kavram daha göstermek istiyorum tabloda. Şöyle burayı temizleyelim biraz. Şimdi yataydaki işleme girme sırası bakın A, B, C, D, E. Bunu işlemde buluyorsunuz arkadaşlar. Aynı sırayla giren. İşte bakın burası. Sütunu da A, B, C, D, E diye aynen işlemde buluyorsunuz. Bunların kesiştiği yerdeki eleman etkisiz elemandır arkadaşlar. Bir de her işlemde yutan eleman olmak zorunda değil. Ama bir satır ya da bir sütuna baktığınız zaman hep aynı harf geçiyorsa o yutan elemandır. Yani işte sallayayım mesela atıyorum şu sütunun hepsi şöyle olsaydı. A, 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 A olsaydı bu elemanın yutan eleman olduğunu söylerdik. Bu işlemde mesela yutan eleman yokmuş. Şimdi buna göre cevap vereceğiz ama sorular diğer tarafta kalmış tabi. Etkisiz elemanını soruyor. Birinci sorusunda. Etkisiz eleman A, B, C, D, E sırasını yatayda yakalıyoruz arkadaşlar. Hop. Düşeyde yakalıyoruz A, B, C, D, E sırasını. İkisinin kestiği yerdeki eleman etkisiz eleman oluyor. Neymiş etkisiz elemanımız arkadaşlar? Burada C'ymiş. Bir işlemimiz var. A, B, D, E işlemi sorulmuş. Onu da şöyle yazalım. A işlem B işlem D işlem E diye sorulmuş. Bakalım A işlem B'ye. A işlem B satırdan A'yı sütundan B'yi alıyorum E. İşlem D işlem E'ye bakıyorum. D ile E'nin işlemine bakıyorum. D ile E. Bu da A. E işlem A'ya bakıyorum. E ile A'yı kesiştiriyorum. Bu da C. Cevabımız C olmuş. Evet. Güzel sorular sordun ama şuradan evet. B üzeri 4 ve A'nın tersine bakın. Evet.
Şimdi B üzeri 4 işlemi sorulmuş arkadaşlar. Tabi bunu sorması için şöyle bir tanım yapması gerekiyor. Sorunun altında bu yazar şöyle. X üzeri n eşittir x işlem, x işlem, x diye tanımlar. Böyle arkadaşlar. Kaç tane diyelim? N tane. Bunun anlamı yani üzerinde kaç yazıyorsa o kadar işleme sokacaksın. Yani B üzeri 4'ün anlamı B işlem, B işlem, B işlem, B olacak. Bulalım B işlem B nedir? A'dır. Sonra A işlem B olacak. A işlem B nedir? O da E'dir. Sonra E işlem B olacak. E işlem B nedir? E ile B'yi sokalım. O da D'dir diye cevap vereceğiz. Şimdi ters eleman da şöyle bulunuyor arkadaşlar tabloda. A'nın tersini sormuş soru. Şimdi A'nın tersi, önce etkisiz elemanı buluyoruz. Biraz önce bulmuştuk hatırlarsanız. Yatay düşey sırayı kesiştirdik. Etkisiz elemanımız C. Niye etkisiz elemanını buluyoruz arkadaşlar? Şunun için A ile A'nın tersini işleme sokarsak etkisiz elemanı veriyor. O zaman A ile neyi sokarsak etkisiz elemanı veriyor diye etkisiz elemana kadar gideceğiz. Kolayı şu yani. Etkisiz elemanı C bulduk ya arkadaşlar. Etkisiz eleman C. Hangi elemanın tersi lazım? A'nın. Ta C'ye kadar gidiyoruz. Karşısındaki bize onun tersini veriyor. Yani A'nın tersi E'ymiş. Haliyle E'ninki de A olmuş olur. Gelmişken B'nin tersini de bulalım. B'nin tersi C'ye kadar gidiyoruz arkadaşlar. B'nin tersi de D'ymiş. Karşısındaki tersi olur. Etkisiz elemanın tersi de her zaman kendisidir. Yani C'nin tersine bakarsak C çıkacaktır. Bakın C'ye kadar gidiyoruz. Karşısındaki tersi olmuş olur. A, B, C, D, E kümesi aşağıda verilen üçgen işlemi ile bir değişmeli grup oluşturmaktadır. Her x harfi için fx fonksiyonu fxy x üzeri eksi 1 işlem y, y de A'nın bir elemanı olmak koşuluyla tanımlanmış. Buna göre fe artı fe işlem, daha doğrusu parantez diyelim fbe. Şimdi bunlar ne anlama geliyor bakacağız tabii ki. Şu fb parantez içinde e. Bunun Türkçe meali ne? Şuradaki tanıma göre karşılığı. X üzeri eksi 1 yani b üzeri eksi 1. İşlem y. Y dediği hangisi? Yani şu içerideki sayı. B'nin tersi işlem E'yi soruyor. Ters bulmak için bir kere önce etkisiz elemanı bulacağız. Bakın A, B, C, D, E, A, B, C, D, E kesiştirdik. Etkisiz elemanımız kim? Etkisiz elemanımız C. Bunu bir cebe koyalım şöyle.
Etkisiz elemanımız C'ymiş. Şimdi B'nin tersi lazım. Nasıl bulacağız? Etkisiz eleman C'ye kadar gideceğiz arkadaşlar. Karşısındaki tersi olacak. Yani B'nin tersi D'ymiş. O zaman burası D işlem E oluyor. D ile E'yi işleme sokarsak ne olur? D ile E'yi A olur arkadaşlar. Burası da A olur. Bakın şurayı A buldum arkadaşlar. Burayı A bulunca bir başka soru daha ortaya çıktı. F, E parantez içinde A. Bunun Türkçe meali ne olmuş oluyor şimdi o kurala göre? Şu F, X, Y, X üzeri eksi 1 işlem Y demek. X üzeri eksi 1 yani E üzeri eksi 1. İşlem Y yerinde de bakın ne var? A var. E üzeri eksi 1 işlem A. Şimdi E üzeri eksi 1 işlem A. E üzeri eksi 1 yani E'nin tersi lazım. Etkisiz eleman kimdi? C'ydi. E'nin tersini bulmak için C'ye kadar gidiyoruz. Karşısındaki tersi oluyor arkadaşlar. Bakın E'nin tersi A'ymış. O zaman burası A işlem A oluyor. A işlem A da A ile A'yı işleme sokarsak D olur. Doğru cevabımız D seçeneğinde oluyor. Haliyle. Oldukça kaliteli bir soruymuş. Evet, bu da işlemimizin son sorusuydu değerli arkadaşlarım. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.